İstanbul tarafında yine bir gelişme var. Goldman Sachs ünlü ile birlikte BIST'te Borsa İstanbul'da yeni varant ihraç edecek. Bugün onun da yine gong töreni aslında Goldman Sachs için de çalacağını söyleyebiliriz. Goldman Sachs ünlü ile birlikte Borsa İstanbul'da yirmi bir dayanak varlığa dayalı yüz altmış sekiz yeni varant ihraç edeceğini duyurmuş olalım. Özellikle küresel finans kuruluşlarından Goldman Sachs'ın Türkiye'de varant ihraç etmek üzere yapmış olduğu başvuruda iki bin yirmi bir sonunda onaylanmıştı. O günden bugüne yeni ürünler piyasaya sunmaya devam eden Goldman Sachs bugün gerçekleşen gong törenine gidiyoruz.
Sizlerden. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Evet, böylece programı buradan